Kim hileci? Birinci, ikinci, üçüncü ya da dördüncü kişi mi? Lütfen resimdeki her çocuğu dikkatlice inceleyin. Bu, hileciyi yakalamaya yönelik bir bilmece ve insanların yüzde doksan dokuzu yanlış tahmin yapacak. Buna inanmıyorsanız bir deneyin. Ancak size sadece yirmi saniye veriyorum ve bu süre içinde cevabınızı yazmalısınız, yoksa başarısız olacaksınız. Şimdi zaman başlıyor. Tamam, süre doldu. Doğru cevabı açıklamadan önce cevabınızı aklınızda tutabilir ve benim duyurmamı bekleyebilirsiniz. Şimdi doğru cevabı açıklıyorum. Üçüncü kişi hileci. Neden mi? Bakın buraya. Cevapları önceden koluna yazmış. Peki, doğru tahmin edebildiniz mi?